İlk servis geliyor. Cansu Özbay servisi kullandı. Karşılıyor Arina. Hücum yapacak Ana Cristina. Buse Ünal. Ana Cristina. Avantaj topunu aldı Vakıfbank Daalderop'la. Zehra Güneş savunmayı Ana Cristina yaptı. Gizem Örge pas. Arina Fedorovtseva kullanıyor şimdi. Ace geliyor Arina. Kübra Akman farkı dörde çıkardı Egonu. Servis geldi Ana Cristina'ya doğru. Arina Fedorovtseva. Arina bu kardı Vakıfbank'ın orada farkı dörde çıkarmıştı sarı siyahlılar. Ve ace geliyor Arina'da. Servisi kullandı Arina. Arina'dan bir ace daha arka arkaya. Ya sahadan Egonu'nun servisi. Sahada pasörü yok şu anda Vakıfbank'ın. Ayça Aykaç. Kübra oyun kuracak. Kübra'dan pas Daalderop'a. Hücum Daalderop topu öldüremedi Hollandalı. Şimdi Buse. Buse'den pas Arina'ya. Solel Plase. Egonu'dan top dışarıda. Tekrar sahada Gabi servisi kullanıyor Vakıfbank'ta. Gizem Örge karşıladı. Buse pas. Ayça Aykaç. Şimdi Egonu. Egonu Plase. Gizem Örge. Buse. Ondan Arina'ya. Arina blokau. Arina. O da etkili servisleri olan bir oyuncu. Ana Cristina. Servisi kullandı Gabi'ye doğru. Gabi manşeti aldı Egonu. Hücum Egonu'dan Ana Cristina savunma yaptı. Buse Ünal. Arina Fedorovtseva. Ayça Aykaç. Daalderop yetişiyor. Fedorovtseva bir ace daha buldu. Arina Fedorovtseva dördüncü ace'ini atıyor. Sayı Fenerbahçe Opet'in oldu. Arina bir servis daha geliyor. Arina Fedorovtseva. Servis geldi. Servisi karşılayan Gizem Örge. Makris pas. Arina Fedorovtseva. Egonu'nun servisi. Meliha'dan manşet. Makris pas. Arina Fedorovtseva. Aslı Kalaç. Kullandı servisi Aslı. Karşılayan Gabi. Alexia. Blok sayısı geliyor şimdi de Fenerbahçe'den. Servisi şimdi kullanıyor Daalderop. Meliha'ya doğru kullandı. Cansu Özbay'a kadar geliyor top. Şimdi Gabi. Blok sayısı Arina'dan bir kez daha. Bir de kaldı. Setin geri kalanında mola olmayacak. Servisi kullandı Kübra. Gizem Örge. Şimdi Arina. Arina Fedorovtseva. Alıyor sayıyı Arina'yla. Makris. Ondan pas Arina. Zor pozisyondu. Arina Fedorovtseva. Eda servis Derya'ya doğru. Gabi. Savunmayı yaptı Meliha. Makris. Çeviriyor topu Makris. Meliha. Harika bir savunma ve bu savunma alkış aldı salonda. Gabi. Meliha'nın savunması bir kez daha. Makris pas. Arina Fedorovtseva. Gabi savundu bu kez de. Makris. Şimdi Eda. Ondan Arina'ya. Arina'nın hücumu. Derya Cebecioğlu ve sayı Fenerbahçe Opet. Top taşıma kararı Derya için.
Arina Fedorovtseva servisi kullandı. Derya Cebecioğlu. Cansu pas. Derya Cebecioğlu yaptı hücumu. Arina'nın savunması vardı ve sayı oldu bu. İnanılmaz bir son. İnanılmaz bir son. Son derece ilginç.